Evet Yaman. Onur Kaplan'a sormak istediğin soru var mı? Buyur.
Ne soracağım, bir şey olsa soruyorum zaten.
Yani konu bununla alakalı olduğu için sizi çağırdım. Kendi hayatımla ilgili konuşacağım yani.
Hiç Enes Allah muhafaza ateist olur diye düşündün mü?
Oo, çok düşündüm ya. Belki çekinmişsindir, bugüne kadar soru soramamışsındır falan.
Aramızdan abi gerçekten en çok <laughs> kimle devam etmek istemiyorsun da.
Evet evet, magazine giriyor. Gel. <laughs> Hiç bana soramadığın soru yok mu? O kadar utanmaz mısın lan, her soruyu sordun mu bana? <laughs>
Onur Kaplan ne zamandır bu işlerle meşgul?
Çocukluğumuzdan beri bu işlerle meşgul değiliz. Yaklaşık olarak on yıldır bu işlerle meşgulüm. Ondan öncesinde çok enteresan bir dönemim var. Baba tarafına bakacak olursan farklı bir zihniyet, deniz gezmişlerle, Mahir Çayanlarla yetişmiş ve büyümüş bir zihniyet var. Anne tarafına bakacak olursan orada da böyle günlük Kur'an-ı Kerim'ini okuyan, Risale-i Nur'larını okuyan, Cevşen'ini okuyan bir annem var. Çok enteresan bir aileden neşet ettim diyebilirim. Bazen oluyordu baba tarafı beni çekiyordu. Bazen oluyordu böyle babamın eski kültürü beni çekiyordu. Kanda biraz var. Bazen oluyordu böyle anneme bakıyordum. Böyle bir dualist ikilem arasında iki türlü halle, iki türlü keyfiyetle gidip geliyordum. O yüzden üniversite çağıma kadar çok ciddi, özentili bir hayatım oldu. Gitar çalana özendim, saz çalana özendim, basket oynayana özendim, futbol oynayana özendim. Böyle bir dönemim oldu. Tabii üniversite dönemi on yedi yaşındayım, yurt dışına gittim. Çok zor bir dönem, çok burhanlı bir dönem. Aklımda tonlarca soruların olduğu bir dönem. on yedi yaşında yurt dışına gittim ve orada iki üç tane arkadaşla tanıştım. Yaklaşık olarak o arkadaşlar yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzlu yaştalardı. Ben on yedi yaşındaydım ve özentinin zirvesini yaşadığım bir dönemdeydim. Onlar evin içerisinde çav bella, çav bella, çav bella, çav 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 diye müzik dinlerlerken ben Rabbim hep sev onları ayırma cennetimden diye ilahiler dinlediğim bir dönemde bir gün bana birkaç tane soru sordular. Dediler ki ya tamam, biz de senin inandığın ilaha, senin inandığın Allah'a iman etmek istiyoruz. İnandığın ve iman ettiğin peygambere iman etmek istiyoruz ama bize anlat dediklerinde baktım ki hakikaten tamamen temeli çürük bir İslam inşa etmeye çalışmışım. Ya da ailem öyle bir İslam'ı benim üzerimden inşa etmeye çalışmış. Çünkü böylesi bir süreçte yurtlarda da kaldım, Kur'an-ı Kerim'de öğrendim ama taklidi bir sistem üzere öğrendiğim için onlara da cevapsız kaldım. Tam da böyle ergenliğimin en hararetli dönemlerinde artık oralara meyil etmeye başladım ve itikatsız diyebileceğimiz bir dönemim başladı benim. Aslında bu sadece bana has bir şey değil yani. Şu anda baktığımız zaman birçok ev taklidi iman üzere kurulmuş bir e, temeli var. Hakiki imandan maalesef insanlarımızın çoğu mahrum kalmış. Suni bir iman şekli yaşıyoruz. Ha, bu bizi cennete götürür mü? Allah'ın rahmeti çok geniştir, inşallah götürür. Çünkü la ilahe illallah diyen cennete gider diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama onun lezzetini ben bu dünyada yaşamak istiyorum. Yani o lezzeti bu dünyada tatmak istiyorum.
İmam Rabbanilerin, Bediüzzaman Said Nursilerin, İmam Gazalilerin iz düşümünün, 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 düşümünün en zerrede lezzeti neyse o lezzetleri ben tatmak istiyorum. İşte benim de doğduğum ev böyle bir ev oldu. Yani taklidi imanın devam ettiği, kimsenin etliye sütlüğe karışmadığı, sürekli fikirlerin değiştiği bir evin içerisinde doğdum. Yine bu iman üzerinde aslında ilkokulu, ortaokulu ve liseyi atlatsam da üniversitede artık bu iman sistemi birazcık çöktü. Tabii bu sıkıntıları yaşadığım dönemlerde uyuşturucu kullanan, bakın alkol vesaire demiyorum yani uyuşturucunun zirvesini kullanan insanlara kadar disco, club var, bunları demiyorum yani. O insanlara kadar gördüm ve böyle arkadaşlarım oldu. Ben de etkileşime geçmedim değil yani. O etkileşime geçtim ama Cenab-ı Hak bir takım şeylerden beni muhafaza etti. İçimde derin boşluklar başladı. Geceleri uykusuz zamanlarım başladı. Sorgulamaya başladım. Daha sonra Türkiye'ye dönüş kararı aldım. Yani Türkiye'ye döndüm. O zihnimdeki soruların cevaplarını araştırmaya başladım. Babamın yanında işe başlamıştım. Babam sürekli temizlik işlerini veriyordu bana. Ve bir gün bir muhasebe evraklarının olduğu dolabı temizlerken orada bir kitap denk geldi böyle. Küçük bir kitap. Ve o kitabı açtığım zaman kıvrımlı bir yeri vardı. Orada şöyle bir cümle geçiyordu. Şöyle düşün ama. En bürhanlı, en sıkıntılı, en problemli, kendi derdine derman olabilecek bir şeyler arıyorsun. Böyle sıkıntılı bir dönemde şöyle bir cümle geliyor karşına. Başını kaldır. Kendini sana tanıttırmak isteyen faal, kudretli ve harika işler yapan zata bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler dahi başıboş olamazlar. İşte bu cümle hayatımın merkezi olmuştu benim. Kitabın ön kapağını açtığımda ise orada bir müellifin ismi yazıyordu. Bediüzzaman Said Nursi. İşte kırmızı kitaplarla tanışmam aslında benim böyle oldu. Daha sonra araştırmaya başladım, irdelemeye başladım. Çok değişik dönemlerim oldu. Yani böyle bol bol şalvarlar giydiğim, bol bol gömlekler giydiğim dönemlerim oldu. Sakal bıraktığım dönemim oldu. Badem bıyık bıraktığım dönemlerim oldu. Yani şöyle Beckham tarzı çılgın saçlardan böyle badem bıyıklı değişik haller yaşadığım, Allah'ın Muhavvil ismi var ya, insana halden hale sokuyor. İşte o isim bende çok <laughs> ciddi tecelli etti. Sürekli bir halden bir hale, bir halden bir hale girdim. Çünkü kendimi arıyordum. Bir dönem evim komple medrese oldu. O Türkiye'ye dönüş kararında babama zaten şöyle söylemiştim. Baba dedim, ben yıllardır sizinle aynı evde yaşamıyorum. Dedim ki bizim bir evimiz var, orada kiracı var. Kiracıya rica ederim bir de süre verelim, o süre içerisinde kiracı çıksın istedim. Daha sonra kiracıyı çıkarttık. Babam beni oraya yerleştirdi. Orada çok ciddi araştırmalar yaptım. İşte sohbetlere gidip gelmeye başladım. Belli bir zaman sonra artık arkadaşlara dedim ki yani benim evim zaten boş. Bana bir tane oda tahsis edin. O odada ben hayatımı devam ettireyim. Sizin çayınızı da ben yapayım, temizliğinizi de ben yapayım, yemeğinizi de ben hazırlayayım. Sadece işe gideceğim, geleceğim. O vakitlerin dışında sürekli sizinle vakit geçireceğim dedim. O arkadaşlarla Allah razı olsun tamam dediler. Artık evimiz bir medrese oldu.
Onur Kaplan derslere gelip giden değil, artık evin içerisinde hizmet eden bir hayat yaşamaya başladı. Elhamdülillah. Daha sonra da bu gençlik hizmetleriyle beraber fıtratımı bulduğuma inanıyorum. Bu fıtratla beraber de şunu gördüm. Dedim ki Onur, sen hastaydın, manevi kanser hastasıydın. İnsanlar sana bir ince dokunuş yaptılar ve o dokunuşun vesilesiyle yeniden manevi bir hayata yöneldin. Şimdi manen kanser hastalığı yaşayan insanlara sen dokunuşlar yapacaksın ta ki onlardaki o kanser hastalıkları tedavi olsun.
Abi hiç Enes Allah muhafaza ateist olur diye düşündün mü?
Oo, çok düşündüm ya. Ateist, deist. Çok düşündüm. Hatta o cihette Allah muhafaza ama imtihan yaşayabilme ihtimalimi görüyorum. Nereden görüyorum biliyor musun? Çünkü şu an bu videoyu izleyenlerin büyük bir kısmı belki farkında değil ama yangın var. Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. Yani bre arkadaş, madem gözün kör olmuş yangını göremiyorsun. Vücudun da mı hissizleşmiş, hiç hissetmiyorsun? Yangın var diyor yani. Anlatabildim mi? Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. O yangını söndürmeye koşuyor. Ayağım taşa takılmış, tökezlemişim, ne ehemmiyeti var? Şimdi ben bu yangını görüyorum. Nereden görüyorum? Sokak röportajında on kişiden kaç tanesi ateist, deist veya agnostik veya taklidi imanın zirvesini yaşıyor? Soruyorum.
dokuz.
Onda dokuz dedim, farkında mısın? Peki ateist olan yüzde kaç?
Yüzde otuz beş kırk.
otuz beş kırk. Deist olan?
Yüzde yirmi de öyle var.
Yani bak bu şu demek değil. Bittik, öldük, işte İslam bitti, artık yerine başka şeyler geliyor, başka seçenekler var falan demek değil. Bu şu demek. Müslümanlar çalışmıyor demek. Allah Resulü diyor ama Allah Resulüne benzemiyor demek. Meşveretler, istişareler yapıyor ama amel ve aksiyonda problem var demek. otuz kişi, kırk kişi aynı odada toplanıyor, fotoğraflar paylaşılıyor ama eve gidiliyor, tatlı bir uyku çekiliyor demek. Yani bunun altında bunlar var. Yani yılda en azından birkaç defa uykusunu bölmeyen insanların İslam'ın davasına hizmet edebilecek hiçbir şeyleri yok. Çünkü ölülerin dirilere sağlayabilecek faydaları yok. Şimdi bu süreçte yaklaşık on yıl oldu. Binlerce insan gördüm. Yaklaşık yetmiş beş seksen tane şehri belki çok kısa bir süre içerisinde gezdim, dolaştım. Konferanslara gittim, kermeslere gittim, organizasyonlara gittim. Dar daire, geniş daire sohbetler yaptırdı Allah bizlere. Dibimdeki en yakınım dediğim insanlarla beraber yollarımız ayrıldı. Yani bugün şunu görüyorum. Bu yolda olmak demek yarın bu yolda olabileceğimizin alameti demek değil. Hani Yunus diyor ya, bu yol uzundur, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var. Bu yol gerçekten uzun ve menzili çok.
Bu menzil bazen benlik menzili oluyor. Bazen enaniyet menzili oluyor. Menzil uğraktır. Uğradığın yerdir. Bazen çocuk menzili oluyor, eş menzili oluyor, gelecek endişesi menzili oluyor, geçim sıkıntısı menzili oluyor. Yani çok fazla menzil var. Bu menzilleri geçiyorsun, karşına başka menziller geliyor. Önde olma menzili geliyor. Yani menzil çok fazla. Bu menzillerde takılmıyorsun, devam ediyorsun. Bir de önüne geçidi olmayan yollar geliyor. O geçidi olmayan yollarda geçmeye çalışıyorsun, cırmalıyorsun, kabza giriyorsun. O kabzdan seni basta sokuyor Allah. Bazen tedenni ediyorsun, bazen terakki ediyorsun. Bunları da kalben çok yoğun hissediyorsun. Çok ciddi problemler yaşıyorsun içsel olarak. Ama orayı da geçtiğin zaman o da bitmiyor. Bu sefer de derin sular seni bekliyor. Çünkü yapmaya çalıştığın şey beş vakit evde namaz kılmak değil. Senin gayen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a benzemek. Sahabeye komşu olabilmek, Bediüzzaman Said Nursi gibi bir zata talebe olmaya namzetsin. Böyle bir mazhariyetin elbette bir bedeli olacak yani. İşte bu bedeli bazen dışarıdan yuhlarla, taşlamalarla yaşıyorsun. Bazen de içsel olarak Cenab-ı Hak kendi benliğini sana musallat ediyor. Kendini çözmeye çalışıyorsun. Aleykum enfüsekum diyor ya Cenab-ı Hak ayet. Sen kendinle meşgul olursan, kendi benliğini çözmeye çalışırsan zaten kendini tanıyorsun. Bu sefer dışarıdaki yuhlamalar veya taşlamalar seni çok etkilemiyor. Bir insanı dışarıdan zaten kimse vuramaz ya. Bir insanı kim vurur biliyor musun? Kendi vurur. Kendi içi ve kendi benliği bulur. O yüzden başa gelen musibetleri veya insanın kendiyle uğraşmasını insan derman bilmeli. Hani bir dert değil de derman bilmeli. Bizzat bir yerde diyor ya, derde dermandır bu dert, dertliyi sever Samet, derde dermandır ahad, fazlın seni bulmaz mı? Devamında diyor ki sen Mevla'yı seven de, ben Mevla'yı seviyorum. Peki Mevla seni sevmez mi? Sevmez mi Mevla beni? Ben onu seversem. Bana bir adım atın, size on adım atayım. Bana yürüyün, size koşayım diyor. Sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına iven de rızasını kazanıyorsun. Rızasını vermez mi? Hakkınca hizmet etsen Allah ecrini vermez. Veriyor Allah. Senden ne istiyor? Bir adım istiyor. İşte bu bir adımı atmak lazım. Bu adımdan kaçmamak lazım yani. İleride kendime baktığım zaman yani böyle sahabenin dediği gibi ne güzel günler geçirdim ben demek istiyorum. Çünkü diyorum ya, ayağa kayan o kadar arkadaş var ki. Yukarıdan bakıyorsunuz, videolardan bakıyorsunuz. Her şey o kadar muazzam gözüküyor ki. Her şey o kadar tatlı ki. Ortama bakıyorsunuz, aydınlatmalara bakıyorsunuz, ışıklara bakıyorsunuz, halılara bakıyorsunuz, arkadaşlıklara, kardeşliklere bakıyorsunuz. Her şey o kadar harika gözüküyor. İşin içerisine giriyorsunuz, öyle değil. Buraya gelen arkadaşlar, şu an hizmet eden arkadaşlara da soruyorum. Lan diyorum, sizle tanışmadan önce siz bu işin sorumluluğunun ve mesuliyetinin bu kadar ağır olduğunu biliyor muydunuz? Yok abi, inan sadece video çekmekten ibaret zannediyorduk diyorlar. Öyle değil işte yani. Bedel istiyor bu işler. Bedel, dövmesi, Öyle bir bedel değilim. Ve şunu biliyorum. Allah bir kulunu severse onun gönlüne bu ızdırabı ve ızdırarı yerleştiriyor. Bu o kadar tatlı bir ızdırap ki. Hani bir çocuğun annesinden dayak yedikten sonra yine annesine sığınması gibi bir şey bu yani. Neden? Çünkü annesini çok seviyor ve biliyor ki annesi o çocuğa çocuğunu çok sevdiği için tokat atıyor. Allah da bu ızdırabı bize yerleştiriyor çünkü Allah bizi çok seviyor. Bu aslında Allah'ın bizden bir tık da olsa memnuniyetinin bir göstergesi. Ama biz yine Allah bizden memnun mu acaba diye düşünüp bulunduğumuz yolda durmak yerine acaba bu Allah'ın bize verdiği ihsanlar, ikramlar bir istidraç olabilir mi diye düşünmek taraftarıyım. Şunu demek lazım. Ben bu kadar hayvani duygularım varken Allah'ın bana verdiği bu ihsan veya ikram nedendir diye insanın düşünmesi lazım. Aynı zamanda da korkuyorum. Neden? Çünkü elimde bir Ubeydullah bin Cahş diye bir örnek var. Böyle detaya girip saatlerce anlatmak istemiyorum orayı. Mekke'de çok ciddi işkenceler çekiyorlar. Ve o işkencelerin neticesinde biliyorsun Habeşistan'a hicret ediyorlar. Habeşistan'da bir süre kaldıktan sonra evet bir kısmı Mekke'ye veya bir kısmı Medine'ye geçerken orada birisi yok. Kim biliyor musun? Ubeydullah bin Cahş. Neden yok? Beş yıl sen Mekke'de işkence göreceksin. Bu işkencelere dayanacaksın. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demekten vazgeçmeyeceksin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında duracaksın. Ama gün gelecek hicret edeceksin. Habeşistan'a hicret edeceksin ama orada Hristiyan olacaksın. Ne büyük acı değil mi? İşte bugün bu yolda olmak yarın bu yolda olacağımızın alameti değil. O yüzden korkuyorum. Yine bu dünyaya gelsem yine bu hizmeti yapar mıydım? Burası çok önemli. Evet. Yine bu hizmeti yapardım. Çünkü Allah'ın e, benden razı olduğunu düşünmek bu kainattaki herhalde en güzel his olsa gerek. Evvela rıza ilahi diyor Bediüzzaman. İltifat-ı Rabbani öyle bir makamdır ki insanların iltifatları o makamın yanında zerre hükmündedir diyor. O yüzden böylesi bir makama müteveccih olmak varken insanların alkışları neden diye bazen kendime soruyorum. O yüzden kendimi dünyadan muhafaza etmeye çalışıyorum. Ama dünyadan muhafaza ederken aynı zamanda da dünyanın içerisindeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizler de yaptığı gibi hakkı tutuyoruz. Halkın arasına karışıyoruz. Allah razı olsun. İnşallah dinleyenler de istifade etmiştir. Hakkınızı helal edin. Biraz uzun tuttuk. Bu da bizim hayatımız. Ne diyelim? Allah'a emanet olun.